Başladı. Şu anda Özdilek'teki bu frozen yogurt'tayız. Ben hep burayı merak ederdim ve söyledim ve geldik <laughs> yani, so weird.
Evet. Ve bunu yani içinde çok görünmüyor ama yani bayağı bir şey ekledim aslında. Sos ekledim bir sürü. Çünkü çok tatsız göründü ve tatsızmış galiba.
Evet.
Meyve ekledim biraz ve 243 ödedim. Mayıs'ma sen kaç ödedin?
Ben 220 ödedim ve benimki healthy.
Ve yani
İçinde sadece meyveler ve birazcık granola ve birazcık da fındık var.
evet. Evet, ben de hatırladıklarımı sayayım. Beyaz sütlü bitter bütün çikolatalar. <laughs> Sonra fındık, ananas, çilek, granola.
Ya bir şey söyleyeceğim, alakasız.
Sanırım bu kadar.
Waffle'ımda Nutella sevmiyorum. Ben sütlü çikolata seviyorum. Neyse. Never mind.
Öyle şimdi bakıyorum. Çok iğrenç duruyor o yüzden.
Bence it's yummy. Waffle'ım hazır. You do your shit. Gitmeli miyim? Bana seslenme.
Evet. Evet, yoğurdu tatsız. Yoğurdu tatsız. Yoğurdu tatsız.
<laughs> Ben bilmiyorum, yoğurt çok sevdiğim için çok da önemli olmuyor benim için tatlı mı tatsız mı ama sadece bir yoğurt tadına bakmak istiyorum. Mümkünse değil. Bence bu yoğurttan ziyade tatsız bir McDonald's dondurması.
Yok ya. Bence yoğurtlu da var biraz.
Ama birazcık ekşiliği var.
Evet, biraz ekşi.
Ama benden tadın Sequart gibi olmasını beklemiştim.
Evet, ben de.
Yani böyle daha bir yoğun kıvam istedim ama this is okay too da bir daha gelmem.
Bir şey de biraz daha ekleyebilirmişim. 200 yani bence çok değil. Ben çok korkmuştum aslında.
Bir yoğurda 200 lira vermek.
<laughs>
Bir yoğurda 200 lira vermek, I don't know.
Ne kadar bilmiyorum.
Çikolatalı yoğurt nasıl oluyor?
Bak.
Benim hiçbir şey yok yani, sadece düz meyve. Son nefse bir tat.
Ya ananas biraz gereksiz olmuş ya ama.
I love ananas.
Ya ben de severim de.
Korean kafe shotları yapalım.
<laughs> Ama hiç estetik değil.
Kanka kadın gelecek, öyle deneysel hareketler yapmayın.
Neden? Niye geliyor? Niye sen ödemiyorsun?
Ödedim zaten, <laughs> Allah Allah.
Yani
Ananas yiyecek mi?
Evet.
Al al şunu var. Evet gel.
evet. Hazel reaction time.
I love it.
Güzel ama yoğurdu ekşi değil mi yine?
Evet oğlum var.
Let me see.
Ay düşecekti kanka bu. Çok yaslanmıyorum.
Yani çok az. Soğuk olduğu için çok anlaşılmıyor bence. Waffle hakkındaki düşüncelerim
Looks nice. Ne kadar dedim.
325. First of all, Kadıköy'dekinin adı neydi?
Kemal Usta.
Hı.
I love him. VIP Kemal Usta. Yani öyle hissediyorum. I will see. Bunlar fındık değilmiş bu arada, yer fıstığıymış.
Aa.
Dedim ki fındık, peki yer fıstığı. Dedim ki okey, bro, chill.
Bu ses beni çok mutlu ediyor.
Gerçekten.
Evet, çok seviyorum.
Benim için bir şey ifade etmiyor.
Hani o crispiness'tir, anlıyor musun?
Waffle.
Waffle.
İstiyorsunuz mu?
Yeriz. Videoyu kapatıyorum. Buna mı basıyordum? Bye bye.